Elli bin liraya istiyorum. Bırak onu. Hadi fazla vaktim yok.
Bizler onu filmlerde oynadığı kötü karakterlerle, rejisör dövmesiyle ve kaynattığı dedikodu kazanlarıyla tanıdık. Oynadığı kötü karakterlerin yanı sıra fabrikatör denildiği zaman akıllara gelen ilk isim oluşuyla da karşımıza çıktı. Çocuğunun olmayışından mıdır bilinmez, kedi ve köpeklere olan düşkünlüğü de onun hakkında bilinen bir başka gerçek oldu. Sinema ve tiyatrodan arta kalan zamanlarında kedi ve köpekleri beslemek için koluna taktığı file çantasıyla ciğer almaya giderdi. on Mayıs bin dokuz yüz on bir tarihinde İstanbul'da doğan Feridun Çölgeçen, hem Mebusan Meclisi milletvekili olan hem de Cumhuriyet tarihinin ilk milletvekillerinden olan Sami Bey ile Sıdıka Nevin Hanım'ın dört çocuğundan biridir. Babası olan Sami Bey'in İttihatçılardan olması nedeniyle Fizan'a sürgüne gönderilmesiyle Atatürk tarafından soyadı kanunu çıkarıldığında Çölgeçen ilk Türk olması sebebiyle Çölgeçen soyadını aldı. Babasından ona kalan ve Rumeli Hisarı'nda bulunan bir evde yaşamını sürdürmekteydi. Belgin Doruk'un teyzesinin oğlu olan Feridun Çölgeçen tiyatroya büyük bir aşk ile bağlıydı. Üst katlarında oturduğunu söyleyen Belgin Doruk, Feridun Çölgeçen için piyeslerde oynayıp, davetiyeler bastırıp hatta elinde kağıtlar ile bağıra bağıra rollerini çalıştığını ifade etmişti. Bu işler için çokça para harcayan Feridun Çölgeçen, parasız kaldığı zamanlarda evlerinde bulunan antikaları satarak geçim sağlıyordu. Ankara Gazi Lisesi'nden mezun olan Feridun Çölgeçen, Ankara Devlet Tiyatrosu'nda okumakta olduğu konservatuvarı bitirmeden yarıda bıraktı. İlk tiyatro deneyimlemesi Ankara Halk Evi'nde oldu. bin dokuz yüz otuz üç senesinde Cici Berber filmiyle sinemaya giriş sağladı. Bu sıralarda Raşit Rıza Samako'nun tiyatro topluluğuna katılmayı da ihmal etmedi. Orada Hedefsiz Buseler ile tiyatro hayatında profesyonelliği yakaladı. Nejat Uygur Tiyatrosu'nda da oynayarak başarılarını devam ettirdi. Tüm bunlar olurken kendini bir anda yurt dışında buldu. Brüksel'e giderek orada bir yıl boyunca konservatuar ve drama eğitimleri aldı. Sonrasında ise yurt dışında olan gezenti hayatı hep devam etti. altı ay boyunca Almanya'da Reinhardt'ın kurmuş olduğu bir tiyatro okulunda çalışarak Vatansız İnsanlar filminde rol aldı. bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Brüksel'e geri dönerek diplomasını aldı ve ardında asıl vatanı olan İstanbul'a yeniden dönüş sağladı.
İzmir Şehir Tiyatrosu'nda bulunurken bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde oradan ayrılarak kendisi ayrı bir tiyatro kurdu. Türkiye'de yirmi yıl kalışının ardından tekrar bin dokuz yüz elli yedi tarihinde Amerika'ya giderek orada oyunculuk kursu açtı. Hollywood'da yirmiye yakın film çevirdi. Acı Tebessüm, Balonla beş Hafta, The Incredible, mister Lampet gibi filmleriyle Hollywood'da tanındı. Bu dönemleri geçirirken iki evlilik yaptı. Yurt dışında kalması altı sene süren oyuncu İstanbul'a bin dokuz yüz altmış üç senesinde yeniden dönüş yaptı. İstanbul'a döndüğü sırada F B I İstanbul Arıyor, Agente sıfır yetmiş yedi, Delorante, Confrio ve Babanın Arkadaşı gibi İtalyan filmlerinde rol almayı da bırakmadı. bir Ekim bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde İstanbul'un Sesi dergisinde yayınlanan bir yazıda Feridun Çölgeçen için söylenenler ise şöyleydi. Türk seyircilerinin çok iyi tanıdıkları beyaz perde ve sahne sanatkarı Feridun Çölgeçen şimdi Hollywood'da büyük takdir topluyor. United Artists çevirmekte olduğu Timbuktu filminin dış sahnelerini Utah'ın Kanap civarı çöllerinde bitirdikten sonra halen iç sahnelerine devam etmek üzere Hollywood'a dönmüş bulunmaktadır. Anthony Weller'in yazmış olduğu Timbuktu senaryosunun konusu İkinci Dünya Savaşı başlarında Fransız Sudan'ında geçmektedir. Eser, baştan başa aşk, macera, ihtiras ve harp sahnelerini ihtiva ettiğinden alaka çekicidir. Victor Mature ve Yvonne De Carlo'nun başrollerini oynadığı bu filmi senelerdir Amerika'da çalışan ünlü Fransız rejisörü Jacques Tourneur idare etmektedir. Çok başarılı Berlin Express filmiyle kendisini sinema dünyasına kabul ettirdikten sonra Out of Glory, Tourneur, Kirk Douglas'ı Out of Glory filmlerinde lanse etmiştir. Rejisör bundan evvel de bir kere daha Easy Living filminde Victor Mature'yi idare etmiştir. Halen Hollywood'da çalışan ve geçenlerde A Curtain Smile filminde bir rol oynamış bulunan Türk aktörü Feridun Çölgeçen, İslam, Arap, Fransız örf ve adetlerine yakinen vakıf olduğundan Timbuktu filminde teknik müşavir olarak iki ay için United Artists tarafından angaj edilmiştir. Çölgeçen yavaş yavaş gün geçtikçe Hollywood stüdyolarında mevkiini sağlamlaştırmaktadır. Hollywood sahnelerinde bir numaralı oyuncu olmasına rağmen ülkemizde almış olduğu roller ise hep yardımcı oyuncu olarak oldu. yirmisi yabancı olan dört yüzü aşkın seviyede ise film çevirdi. Oyunculuğunun yanında Merkez Bankası, Devlet Demiryolları gibi yerlerde ise memurluk görevi üstlendi.
Bu mesleklere ek olarak ise Fransızca öğretmenliği, tiyatro yönetmenliği, Konya Halk Evi'nde ise rejisörlük görevleri yaptı. Kariyer hayatı boyunca tüm bunları yaparken sinema ve tiyatro çalışmalarını beraber yürüttü. Türk sinemasında en büyük dedikoduları toplayıp yakın dostu ve çok sevdiği arkadaşı olan Hürrem Erman'a ileten Feridun Çölgeçen, bu sayede Hürrem Erman'ın Yeşilçam'ı kontrol altında tutmasına katkıda bulunurdu. Dedikodusu yapılacak diye korkan prodüktörler Feridun Çölgeçen'e iş verirdi. Gençliğinin Paris'te geçmesiyle Fransızcayı sular seller gibi konuşurdu. Yeşilçam'ın tek entelektüel adamı olan Feridun Çölgeçen, ikna kabiliyeti ve sempatikliğiyle de tanınırdı. Son rolü olan Bir Adam Yaratmak dizisinde oynamasının ardından bir yıl sonra geçirdiği kalp krizi sebebiyle Yeşilçam Antolojisi adlı yapıtını tamamlayamadan on dokuz Ocak bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında hayatını kaybetti. Ardında bıraktığı vasiyeti ise cenazesinin Türkan Şoray tarafından kaldırılması oldu. Bu vasiyeti geri çevirmeyen Türkan Şoray bu görevi yerine getirdi. Cenaze töreni Şişli Camii'nde gerçekleşen Feridun Çölgeçen, Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Ardında bıraktığı mirası ise iki buçuk trilyon para ve çok sevdiği kedileri oldu. Sinema sahnelerinin kötü kalpli fabrikatörü, tatlı dedikoducusu ve kedilerin babası olarak anılan bir Feridun Çölgeçen geçti gitti. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.